otuz Haziran iki bin yirmi üç günü Torosların zirvedeyiz. Rakım yaklaşık iki bin yedi yüz metre. Burası Mersin ili Çamlıyayla ilçesi Bolkarların başı. Hemen karşılarda say diyorlar. Sayın başı bura. Sayın başı mevkii. Evet. iki bin altı yüz iki bin yedi yüz rakımdayız. Bu gördüğümüz mor çiçekler de keven e, çalıları, keven dikenleri. Arıların en çok sevdiği çiçekler bunlar. Arılar bundan keven balı yapıyor. Polenlerini alıyorlar. Evet. Daha yeni yeni açmaya başlamış kevenler. Müthiş bir keven tarlası. Aynı e, mor renginde lavanta bahçelerini andırıyor. Sizler için geldik, çektik, belgeliyoruz. Hemen yanımızda buraların piri, rehberi, Çamlı Yaylanın her şeyi Mehmet Ali Yetiş abimiz var. Mehmet Ali abicim, size şöyle alalım. Kevenlere yakın. Sizden biraz bilgi alalım. Biraz tok sesle. Evet abi, buraları bize anlatır mısın?
Burası Sayın Dibi babacığım.
Sayın dibi, evet.
Sayın Dibi. Şu görmüş olduğunuz say dediğimiz ve sayın başı.
Evet.
Yani Bolkarların zirvesi üç bin rakım.
Evet. Zirveler arka taraf. üç bin rakım yukarılar. Bura iki bin yedi yüz civarında.
Evet. iki bin yedi yüz.
Evet.
Ee, en çok arıcıların rağbet ettiği bölge.
Evet.
En lezzetli balın çıktığı yerler.
Evet.
Ve diğer yörüklerimiz de buranın üstünde genelde.
Evet.
Artık obalar bölüm bölüm hep yörük vardır.
Üstte platolar var değil mi? Şu an görünmüyor değil mi abi?
Plato düzdür artık.
Düzlük.
Buradan yukarısı düz.
Çok sayıda da göl var herhalde.
Tabii tabii. Çok sayıda göl var. Zaman zaman o göllerin başında kamp yaparız.
Siz götürüyorsunuz insanları. Ne güzel.
Evet. Ya çok keyifli günlerimiz olur burada.
Genelde hangi aylar çıkıyorsunuz abi göle?
Temmuz on beşten sonra Ağustos sonuna kadar.
Evet, duydunuz. Buralara gelmek istiyorsanız, buraları özel gelmek isti, gezmek istiyorsanız, iyi bir rehber istiyorsanız buraları bilen Mehmet Ali Yetiş abimizi bulacaksınız, aray arayacaksınız.
Eyvallah.
Mehmet Ali Yetiş abi size bu Torosların başını her tarafı gezdirecek.
Teşekkür ediyoruz.
Abi biz sana teşekkür ederiz. Seni iyi ki tanımışız. Allah senden razı olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Evet, şu keven çiçeklerini biraz daha çekelim. Arıları çekelim. Harika bir görüntü var.